Aynen. 3. Tenimiz de porselen gibi olacak. Gayet güzel. Evet, bundan not ettik. Tamam, bu starttan başlayabiliriz.
Hiçbir bilgin var mı? Araplar neden bu kadar?
Seviyorlar. O gözleri vurgulamayı. Dudaklar bak mesela nude'dur. Çok böyle kırmızı falan kullanmazlar.
Evet, çok fazla yapmazlar. Göze çok çalışıyorlar.
Aynen. Sadece göze bol kirpik, işte gözü çerçevelemeyi ve yüzü çok parlatmayı severler. Kontürü falan.
Sadece sevgi.
Yani şeyden düşünebilirsin. Kim Kardashian da birazcık cildini Araplar gibi yapıyor.
Evet, aslında onu da. Evet, o da öyle yapıyor aslında.
Günlük yani kendimiz makyaj yaparken de aynı şekilde böyle hani biraz alta bakarak hani böyle mi uygulamalıyız yoksa hani göz açık bir şekilde uygulamak daha mı doğru olur?
Farı mı?
Evet.
Farı gözünüz açık şekilde. Siz kendinize yaparken gözünüz açık şekilde uygulayabilirsiniz. Ben şimdi bu şekilde gördüğüm için daha rahat çalışıyorum. Yoksa uygulayabilirsiniz. Pelin ne yapıyorsun?
Fara başladım ben.
Pelin.
Göz makyajını yapıyorum.
Göz makyajı dünkü gibi mi olacak ya da bir önceki gün gibi mi?
Çok sade bir Arap makyajı yapacağım.
Sade Arap makyajı.
Sade Arap makyajı olur mu ya?
Nasıl oluyor ya?
Vallahi sende görüyorum ya.
Açık tonlarda.
Ya bırakın artık şu sadeliği, bırakın artık ya.
Her zaman sadelik ve doğallık diyorum.
Hayır, ben de katılmıyorum. Bugün bence bugün o gün değil bence.
O her zaman olmuyor yalnız Pelin.
Lütfen.
Soft şarap renkleri.
Bence bilmiyorsun sen. Sen bilmediğin için kolaya kaçıyorsun.
Bence arkanı dön de bir bak istersen.
Hani bakıyorum.
Yani trolledim de hepinizi birden trolledim.
Ben sonuca bakalım Pelin.
Sen ne yapıyorsun?
Ben bordonun tonlarını kullanıyorum Pelin.
Gayet güzel gidiyor.
Bordo.
Gayet başarılı. Umut ışığım olmaya devam ediyorsun. Gayet.
Can sen kendi işine bak bence ya.
Elin fazla şey yapma. Daha estetik bak. Hızlı.
Tatlım sen ona bakma.
Şu şekilde. Yani koyabilirsin rahatça.
Ben bu şekilde çalışıyorum. Gel öğrenmek istersen izle beni bol bol.
Bak benim elime bak mesela şimdi Sedacığım bak. Bak. Sedacığım bak.
Tatlım sen.
Görüyor musun bak rahat. Bak.
Oy, ay anladım, makyajlarım bu yüzden senin simetrisiz oluyor. Can sen benim makyaj yapamadığımı savunuyordun.
Yok ben
Ne oldu sana 2 günde ya?
öğrendin, yapamıyordun, öğrendin.
Öğrendim.
Evet. Kötü bir şey değil bu.
Öyle bir konuşuyorsun ki.
Kötü bir şey söyledim Seda Hanım.
Kötü bir şey söyledin demiyorum ki sana.
Her şeyi bir şey buluyorsunuz.
Yok böyle bir farklı bir gün öyle bir gün böyle.
Bence de bugün iki gündür seni farklı görüyorum. Anlamadım yani. Hayırdır?
Bir şey yok lütfen ya.
Var bir şey var.
Burada kimseyi kayırmıyorum.
Sen bir konuyu açsana. Bir var bir şey. Ben bir şeyler seziyorum ama hediye mediye. Hayırdır?
Size bugün bir hediye geliyor ama şu an uzak uzak bir yerden geldiği için birazdan havaalanında olacak kendileri.
Nereden geliyor?
Size güzel bir hediyem var. Umarım kabul edersiniz ve hayatınız boyunca bu stüdyoda kalır ve göz göze bakışırsınız birbirinizle.
Can, bir şey sorabilir miyim? Dün Arabistan'a gittin mi?
Lütfen sorabilirsiniz.
Gitmez olur mu ayol? Ne zaman gittin diye soracaksın. Dünyanın her yerine gitti o.
Arabistan'a gitmedim ama Şu an
Ben böyle bir soruyu kabul etmiyorum.
Arabistan'a gitmedim ama.
<laughs>
Böyle bir soruyu kabul etmiyorum. Dünyanın her yerine gitti o.
Doğru.
Sadece ne zaman gittin diye sorabilirsin.
Ha tamam öyle.
Ne zaman gittin?
Ne zaman gittin?
Bu yaz davetliyim kısmet olursa.
Hayır da demiyor ha.
Şeyh Mahmut beni davet etti.
Kim?
Oraya. Şeyh Mahmut.
Can, makasını verir misin?
Makas mı?
Gördün mü Saadet?
Duydum. Şeyh Mahmut.
Hayır da demiyor. Yani dediğim doğru.
Vay be.
Ne zaman gittin diye soracaksın.
Hangisi acaba?
Teşekkür.
Ay, çok heyecanlandım.
Hayır, şunu alabilirim. Teşekkür ederim.
Peki sana da sormak istiyorum ben. Kuaförüme de sordum. Kadınların makyaj konusunda yaptığı en büyük hata nedir?
Makyaj konusunda.
Evet. Yaptığı en büyük hata yani. Hataları mesela neler ya da benim yaptığım.
Yani şöyle, şimdi makyajda nereni beğeniyorsan orayı vurgulamak daha güzel.
Genel olarak başkası.
Şimdi trend diye işte çok highlighter sürüyorlar falan filan ya. Bak böyle şey. O yüzden hani dudağını beğeniyorsun, <clears throat> dudağını vurgula.
Dudağı vurgula.
Evet. Yani nereye beğeniyorsan oranı vurgula.
Yani hangi tarafı daha çok seviyorsun oraya yoğunlaşıyorsun.
Aynen. O zaman hata yapma riskin daha az oluyor.
Daha az oluyor.
Hayır, ben senden büyüğüm.
Burası bir yarışma. Burası bir yarışma.
Ben senden büyüğüm. Sen saygısızlık yaptın bana karşı.
Sen bana saygısız diyemezsin burada.
Benim mesleğime karşı saygısızlık yaptın Necati.
Sen bana burada saygısız diyemezsin. Sen bana saygısız
Sen şöyle geçer misin?
Ha evet, böyle geçeyim.
Sen böyle geç tabii.
Değiştirelim aynen. Hı. Şöyle geç sen.
Sen Büyüksün diye bana saygısız kelimesini kullanamazsın.
Merak ediyorum, makyözler sürme mi kullanıyorsunuz, eyeliner mı?
Ben sürme kullanıyorum.
Ben de sürme kullanıyorum.
Aynen, sürme kullandık.
Ben de.
Ulan niye sinirleniyorsun ya?
Sen bana bugüne kadar burada ciddi bir şekilde saygısızsın dedin mi?
Ya demedik mi?
Olay bitti.
O kadar saygısız.
Olayı şahsileştirmeye gerek yok. Hiç kimse bana burada saygısız diyemez.
Bir de orada
Ben saygı öğrenecek değilim.
Necati daha çok ufaksın. Büyüyeceksin canım.
Ya bir doğru konuşmayı öğren ya.
Büyüyeceksin, büyüyeceksin.
Necati sakin ol.
Biz bu yollardan geçtik.
Ya sen de fişfikçi ya, fişfikçi bu ya, fişfikçi ya.
Kim fişfikçi?
Ramazan ya.
Dün merak ettim.
Ay,
Fişfiklediğini ateşledi böyle, fişfikledi gitti ya.
Maalesef öyle oldu biraz ama yapacak bir şey yok yani.
Niye fişfikliyorsun ya?
Ama bence özür borçlusun.
Bak hala fişfikliyor ya.
Kim, ben mi? Hayatta. Hayatta ömrüm boyunca kimseden özür dilememişim, dilemem de.
Fişfikçi mi denir ona, ne
Çünkü sende o sevgi yok.
Evet.
Olur mu ya?
Bende vicdan var, sevgi de var, hepsi var
İnsanlar hata yapabilir.
Kesinlikle var.
ama sen gördüğün bir şeye hayır.
Harikasın. Harikasın. O kelimeyi bir daha kullanma. O kelimeyi kullanma bir daha.
Ya seyirciler görecek o saçta maşa var mı yok mu?
Okey. Görecekler.
Tamam, doğal bir maşa vardı o saçta.
Sen kendi ipini çek.
Evet evet. Sen kendi ipini çekiyorsun. Kendini bir şey zannediyorsun çünkü. Ego tavan.
Bir dakika kaldı. Geriye bir dakika kaldı. Artık acele edin, aksesuar mı kullanacaksınız? Son dokunuşlarınızı mı yapacaksınız? Ne yapacaksanız artık yapın. Son saniyeler çünkü.
Evet, çabuk olun. Son saniyeler çok az kaldı. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Bitiyor. Ve son 5, 4, 3, 2, 1. Süreniz doldu. Lütfen bırakın her şeyi.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.